Yine Ajdar'ın kel posterine bakarak 31'imi çekiyorum. Bir baktım kapı çaldı. Tak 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 tak. Bu ses neyin nesi? Yüz binlerce koruma mı var? Kapıya girdim, kapıyı açtım. Adamlar bana dedi ki Thomas Musk sen misin? Evet benim dedim, buyurun. Ama hepsi de kel, Ajdar gibi. E biliyorsunuz ben kel insanları sevmem. Olan içimde hem korkuyorum, boyları da uzun tabii. Hepsi 1.90, 1.95. Buyurun dedim, içeri geçin. Bizi dedi kardeş Celal Aga gönder dedi. Celal Aga kimdir ulan? Ben şey zannettim, Ajdar'ın babası zannettim. Meğerse aşiret lideriymiş. <clears throat> Sen dedi bizim bir tane veledi zinamız Mr. Ajdar Anık var. Bunun yayınlarına gidip
O yavşak seni. Yine yanlış yaptım, yine kötü konuşma. Ya senin annen kerhaneden mi fırladı?
tamam bir dakika dur.
Yoksa kerhanedeyken annen seni mi doğurdu Thomas?
Canımın içi, tamam düzeltiyorum, bir saniye düzeltiyorum.
Doğru söyle. Senin annen nereden çıkma? Sen niye böyle orospusun?
Thomas seni.
Ya senin annen nereden çıktıysa benim annem de oradan çıkma canımın içi.
Orospu çocukluğu yapıyorsun, seni atıyorum. Siktir git.